Yalnız Kerem'le ilgili son olarak şunu da e, söyleyelim. Eğer herkes gitti ben kaldım e, düşüncesiyle başladıysa sezona, e, bir taraftan da e, kaldığına tırnak içinde üzüldüğü takıma da kimler geldi? Dünya yıldızları geldi.
Bir de o var tabii. Yani gitseydi e, Marsilya'ya e, Nantes maçında Mustafa Muhammed'e karşı oynayacaktı.
Evet.
Ama burada Icardi Mata ile oynayacak belki. Ve hatta Mertens, Oliveira, e, Torreiro, e, Rashica, Yusuf formayı ondan almaya çalışacak, o vermemeye çalışacak.
Mertens de oynuyor. Evet.
Bu rekabet ortaya başka bir şey çıkaracak. Şimdi Okan Buruk herhalde diyordur ki keşke maçlar on üç kişiyle oynansa. on üçe on üç çıksak.
O zaman şu yerli konusunu da isterseniz konuşalım. Ee, şimdi Kerem'le Yunus iyi bir performans gösterdi. O zaman e, doğrudan o üç yerlinin ikisi yine onlar kalmaya devam edecek diye gönül rahatlığıyla mesela söyleyebilir misiniz?
Hayır, söyleyemeyiz. Ben hala daha ısrar ediyorum. Öyle maçlar olacak ki Okan Koçuk'la çıkmak durumunda kalacak. Yani Icardi ve Juan Mata'yı bir arada kullanmak için, üstelik de Gomis ve Seferovic'ten birini onların önüne veya yanına koymak için bir takım yaptığınız zaman iki Türk'ü Emin Bayram'la değil Abdülkerim Bardakçı ile oynadığınızda bir Türk buluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Kerem veya Yunus'tan ikinci Türk'ü buluyorsunuz. Üçüncü Türk'ü Berkan'ı koyarsanız Oliveira'yı veya Torreiro'yu aldınız. Hadi Berkan'ı koymadınız, hükmen mağlupsunuz. İleriye birini koymak zorundasınız. Ee, Kerem'i koydunuz, Yusuf bekliyor, oynamıyor.
Burada kritik isim belki de ilerleyen haftalarda Kazımcan olabilir.
Bence çok daha iyi olur. Daha önce de olması gerekiyordu. Van Aanholt dün biraz kıpırdadı ama Kasımpaşa karşısında kıpırdadı.
Evet.
Van Aanholt başka bir formatta başka hizmetler ve katkılar vermesi gereken bir isim. Bence medyanın bunu üzerinde durması lazım. Van Aanholt Hollanda milli takımına kadar çıkmış bir oyuncu. Onun arkasında durabilen tek kişi var. Ahmet Akçan. Dün seyrettim burada. Hoca çok güzel, çok zarif bir şekilde Van Aanholt'a hala destek olması gerektiğini söylüyor.
İzliyorsa selamlarımızı da gönderelim tabii ki.
Ben de sevgilerimi de iletiyorum. Hocanın zerafetini anlıyorum. Duygusallığını anlıyorum. Ama Van Aanholt'un da kendini düzeltmesi gerektiğine inanıyorum. Bir taç atışını kırk yedi saniyede kullanır mı insan? Oyunun seksen altıncı dakikası bir sıfır mağlupsunuz. Giresun maçı kırk yedi saniyede bir taç attı Muslera'ya. Buraya atmanız lazım. Gol buraya olacak, bu kaleye, bu kaleye değil.
Oyunun içinde değil. O gücü de yok. Bırak o zaman tacı başkası atsın. Sen geç al o topu ileri şişir. Dakika seksen altı, bir sıfır mağlupsun, maç İstanbul'da. Ben bunu kabullenemem. Bunu bir Hollanda milli takımının sol beki yapmamalı. Maçın içinde olmalı, saate bakmalı, bu taç top bizde. Hücum çocuklar tavrına girmeli. Ben bunu Muslera'ya atacaksam sol beke beni de koy hocam, ben de atarım Muslera'ya.
Peki. Şimdi e, bu gazeteleri alıp ikinci grubu getirebilir miyiz arkadaşlarımızdan rica edelim. Şöyle Galatasaray haberlerine bakmaya devam edeceğiz yine gazetelerdeki. Özellikle biraz da santrfor konusunu e, size sormak istiyorum. Şimdi bugün Mehmet Özcan Sabah gazetesinde yine Gomis'in ikinci oyuncu değilim ifadelerini e, başlığa taşımış. Onunla e, aslında bağlantılı <laughs> olarak biraz da Icardi'yi konuşalım istiyorum.
Evet.
E, gelecek gazeteler birazdan. E, şöyle bir Icardi Cuma kadroda, Okan Buruk bizzat e, verdi bu müjdeyi. E, Icardi'nin artık yavaş yavaş
Sanıyorum e, daha önce de yaptığı gibi son on beş, sonra son otuz Mertens öyle girdi.
olabilir. Evet, bir hamle oyuncusu gibi. Evet.
Son on beşte girdi. Hatta on dakika, on iki dakika vardı.
Evet.
Sonra bir otuz beş oldu. Sonra ilk on bir oldu.
Evet.
Herhalde Icardi de böyle kullanılacak ama bunu ikinci defa söylüyor Gomis. Ben ikinci adam değilimi Seferovic'in kullandı ve birinci adam oldu. Şimdi Icardi için bunu kullanıyor.
Hı hı.
Ee, ama Icardi Gomis e, yarışında tribün baskısı, taraftarın beklentisi ve e, Okan Buruk'un adaleti e, söz konusu olacaksa başka bir mücadele olabilir. Bu e, rekabetten sıkıntı çıkmaması lazım. Bu da Okan Buruk'un işi.
E tabii şimdi e, transfer döneminde Seferovic daha yeni geldiğinde yine Mehmet Özcan Gomis'le bir röportaj yapmıştı ve Gomis direkt ona söylemişti.
Evet. Evet.
Ben ikinci adam olmam, ben doğrudan oynayacağım diye.
Aman dedi. Şimdi bir daha söylüyor.
Şimdi bir daha söylüyor ama bunun da altını doldurabilen bir Gomis var yani sırf e, özgüveninden söylemiyor bunu.
Icardi'ye mektup yazıyor. Evet, evet. Evet ama e, şimdi şöyle bir şey var. Gomis otuz yedi yaşında. Belki son senesi.
Evet.
Icardi kiralık, belki de gidecek Paris Saint-Germain'e. Senin elinde bir tek Seferovic var. Önümüzdeki seneye kullan ya da yeni bir santrfor peşine düşeceksin. Ya da Icardi'yi kulübün anahtarını vererek satın alma yoluna gideceksin. Yani Icardi sana altı ay hizmet verecek. Şurada e, yirmi altı maçta hizmet verecek diyelim.
Evet.
Kalan şeylerde. E, Ziraat Türkiye Kupası'nda rotasyona gideceğini düşünürsek böyle bir hizmet verecek. E o zaman bir, bir sıkıntı var orada demek ki. Gomis'in bu söylemiyle, yaşıyla Takıma verdiği katkıyı bir yana koyalım. Icardi'nin verebileceklerini bir yana koyalım ama mülkün sahibi değilsin. Ama Icardi'ye de mekanın sahibi geldi gibi davranırsan Gomis'i kaybediyorsun. Ama Icardi gibi bir firma da mekanın sahibi, müsaadenizle.
Peki şöyle yapalım. Ee, arkadaşlarımızdan Sabah gazetesinin on yedinci sayfasını bir rica edelim. Yine Mehmet Hocam bu durumu da e, kaleme almış bu sayfada. En iyi olan oynar başlığıyla keyif veren futbol ortaya koyduklarını ve takımın bir ruhunun oluştuğunu söyleyen Okan Buruk, forvetteki forma rekabeti için en iyi durumda olan kimse onu oynatırım diye aslında bütün oyuncularına bir e, mesaj vermiş ve Icardi ve Mata'nın yüzde yüz hazır olmalarını e, bekleyeceğini söyleyerek de aslında burada taraftara bir mesaj e, veriliyor.
Evet.
Çok da sabırsızlanmayın diye.
Acele etmeyin diyor. <laughs> Evet.
Acaba hangisi?
Baskı kurmayın üzerimde.
Evet, oynatacağım merak etmeyin diyor aslında.
Evet. <laughs> Doğru.
Peki Oliveira'ya da bir parantez açalım isterseniz. Yine bugün hemen hemen bütün gazete sayfalarında Oliveira'nın direkleri dövdüğünden bahsediliyor. Hatta bu yönüyle Hamit Altıntop'a çok benzetilmiş.
Ya ya.
Ne dersiniz?
Dördüncü e, direk sezon başından beri.
Dört. Dört. Evet. Evet.
Dördü de çok kritik vuruşlar. Gol olma ihtimali çok yüksek vuruşlar. Söylediğim gibi kale yedi otuz iki değil yedi otuz beş olsaymış, metrik sistemle yapılsaymış, e, İngiliz ölçüsüyle değil de metrik sistemle yapılsaymış, e, dört golle gol krallığında önde gidiyordu Oliveira.
Doğru.
Yani hakikaten topa hükmedebilen bir oyuncu. Yavaş yavaş da kendine geliyor. Ben hala da dün Kerem'e attığı ara topunun, e, hani diyorlar ya, öldüren pas, bitirici pas, işe yarayan pas, her türlü sıfatı hak ediyor o top. Bu kadar mı güzel dengelenebilir? Ben elimle atsam Kerem'e o kadar iyi buluşturamayabilirdim.